<laughs> Evet. Mithat Erturan nasılsınız inşallah?
Yerel.
Teyzeciğim.
Anne yerel basından. Abdullah Gözaydın. Fatih Haber'den. Görsel medya değil bu, yazılı basın.
İyi, iyisin teyze. Yani bakma böyle hatır.
Gaz, gazeteci.
<laughs> Allah daha nice hayırlı ömürler versin.
Ha, inşallah.
Yani moralini bozuk tutma. Doktorlara inan. Bir de bu fazla önemli bir şey değil yani.
Abdullah abi bol paça çorbası içecek değil mi şeyden sonra? Ayak paça.
Yoğurt da yemesi lazım. Ben sana kendim yoğurt, manda sütünden yoğurt yapacağım, getireceğim.
Yoğurt, yoğurt diyorum ya.
Hı.
Vallahi yoğurdu satılıyor.
Hı hı.
Yok ben kendim
Yok, ben
Yok yok, evde
yapacağım diyor.
kendim yapacağım.
evde yapılan daha iyi teyze.
Sütü süt nerede bulacağım?
Bizim oraya geliyor sütçü. Paşa'da üç dört tane açık süt satan mandıra sütçüleri var.
Yedi
Bir de şimdi sütçüler, piyasada satılan sütçüler şimdi şöyle teyze bak.
süt aç.
Yok, sütlaç mı diyorsun?
Yok.
Sütlaç da yaparım da şey, piyasadan alınan sütler bir defa var, iki türlü sakıncası var. Bir, şimdi onu kaynatacaksın. Soğumasını bekleyeceksin.
Ondan sonra bir daha kaynatalım.
Mayalamak için.
Hı hı.
Mayalamak için. Bunu, bu uzun zaman alıyor. O yüzden otuz altı derece ısıtıp mayalıyorlar. Halbuki bu doksan derecede kaynaması lazım.
Ona kaynatıyoruz.
Ee,
Kaynatıyorum ben.
Bak hepsi sen de duy, sen de yap.
fabrikalar, fabrikalar, fabrikalar kaynatmıyor.
Evde yapıyorum.
Piyasadakileri diyorum ben.
Bir kaynatıyorlar.
Hiç kaynatma yok. otuz altı derece ısıtıyor. Hemen, hemen mayalıyor.
Mayalıyor direkt.
iki saat sonra da mayadan çıkarıyor.
Aa,
Koyuyor dolaba. Birkaç saatte dolapta duruyor, tamam. Yani o yüzden mikrobu kırılmıyor içinde. Artı içinde çabuk bozulmasın diye antibakteriyel zehirler koyuyorlar içine. İsmi içinde böyle antibakteriyel diyorsun.
Madde, kimyasal.
Ne demek? Antibakteriyel, bakteri öldürücü.
e ya.
O bakteri öldürücüler bizim hücrelerimizi de öldürüyor. Başta ba- bağırsaklarımızdaki sindirimi sağlayan faydalı mikroplar var.
Doğru.
Onları öldürüyorlar. Bu toplumdaki kabızlığın sebeplerinden biri hep bu şeyler işte. Yani zehirli gıdalar yememizden. O yüzden ben her şeyi elimde kendim yapmaya çalışıyorum.
Süt de olur yani kaynatır, çok kaynatır.
İşte o ne kadar kaynarsa, ne kadar kaynarsa kaybolandan çok faydası var içinde.
Oraya gider faydası var, evet.
Yani mikropları kırılıyor, pişiyor. Kaynayan sütün şeyi de, tadı da lezzeti farklı oluyor.
E, tabii.
Çiğ sütün yoğurdu şeyi böyle çiğ oluyor. Kaynayan,
Ben evde
E, e,
ha,
yapıyorum çünkü.
az kaynayan hep oluyor şey oluyor, su oluyor.
işte o suyu gidiyor.
Ama onun suyu da iyidir insana.
Yok şimdi
Ya.
su işte, işin üstüne su. <laughs> Biz onun içinde şey faydalı olan.
Bir yerden işittim onu.
Yok yok, şimdi mayaladığınız zaman üstüne biraz su çıkıyor ya teyze, onu diyor.
Ha, o, o, o su tabii o, o ya yoğurdu ondan beraber yiyoruz zaten.
Ha ha, faydalıymış. Onu doktorlar da söylüyor. Ha ha.
Ayırmıyoruz ki.
Velhasılın inşallah işte böyle bir, bir ay ameliyattan sonra da bir müddet şeyde kalacaksın. Çünkü hareket yapmaman lazım ki şey olsun. Sen söyle. Tahminim seni yoğun bakım yoğun bakıma alırlar şey için.
Peki ameliyattan sonra kalmayacaklar ama annemi lokal yapacaklarmış.
Yani bağlayacaklar öyle.
Yarın.
Lokal hani şey ortopedik yatağa alacaklar seni. Fazla hareket yapamayacaksın.
Efendim amca.
Ama o şey için işte ya.
Ne zaman?
E, efendim amca.
Kaynama kaynama olacağı zaman şey olmasın diye.
Amca hastanedeyim ben.
Ha, ya.
Yani daha
Hastanedeyim evet. Aha, aha.
teyzeciğim ne hastalıklar var günümüzde. Buna da şükürler olsun.
Ablam çıktı amca.
Tedavisi mümkün olmayan bir sürü hasta var buralarda.
Ablam. Bu akşam ben Ömer gelecek. Ömer burada.
Başta kanser, AIDS, ne bileyim daha ismi bilinmeyen Behçet hastalıkları, şunlar bunlar.
Ee, ben gideceğim Ömer gelince. Ömer gelecek yok daha gelmedi amca.
Yani o yüzden hiç moralini bozma.
Ha?
Allah sağlık
Geçecek inşallah.
Ha, yarın veya öbür gün. Evet amca.
şey yapma.
Yarın.
Allah'a emanet ol. Yani
İyi amca amca.
Allah hayırlı,
Peki görüşürüz amca. Selam söyle yengeme de görüşürüz.
ne kadar yaşlılık insana bir nimettir yani. Günahların kefaretidir. Allah hepimizi affetsin. Oldu teyzeciğim.